Evet, büyük bir musibet memleketimizi sarstı, ciğerlerimiz yandı, ciğerparelerimiz enkaz altında kaldı. Her hadisede kader-i ilahi canibinden bakmak icap ediyor. Acaba Cenab-ı Hak bize bununla nasıl bir mesaj verdi? Acaba bizim buradan almamız gereken ders neydi? Ve bu musibete nasıl bakılmalı? Kur'an canibinden, Allah canibinden olayı, hadiseyi nasıl değerlendirmeli? Bununla alakalı sözlerde on dördüncü sözün zeyli. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zülziletil ardu zilzâleha ve ahracetil ardu ethkâleha ve kâlel insânu mâ leha yevme izin tuhaddisu ahbâraha bi enne rabbeke evhâleha ilâ ahir. Şu sure katiyen ifade ediyor ki küre-i arz, yeryüzü hareket ve zelzelesinde vahiy ve ilhama mazhar olarak emir tahtında depreniyor, bazen de titriyor. Demek ki bu hadise bir tabiat olayı, doğa olayı, tabiat hadisesi demek doğru değil. Tabiatın her bir hadisesi, her bir hareketi doğrudan doğruya kudret-i ilahiye ile, irade-i Rabbaniye ile gerçekleşiyor. Şimdi ahsene kulle şeyin halakahu buyurmuş. Yani yaratılan her şey güzeldir. Ya bizzat güzeldir veya neticeleri itibariyle güzeldir. Şimdi Cenab-ı Hak bütün küreleri, yıldızları, ayları, gezegenleri, milyonlarla galaksileri muntazam seyahat ettirirken dünyayı da hiç zelzelesiz, çatlaksız, faysız, hiç sarsıntısız bir şekilde seyahat ettiremez mi? Yüzyıllardır ettirmiyor mu? Ha, ettirebilir. Haşa Cenab-ı Hakk'ın buna gücünün yetmeme ihtimali yoktur. Allah'ın gücü buna yeter. Her şeye yeter. Ama neden acaba bu fay hatları var? Niye bu sarsıntılar oluyor? Bu deprem acaba ilahi iradede bize nasıl bir mana ifade ediyor? Belli ki Cenab-ı Hak bu depremlere mani olabilir. Hiç sarsıntısız, hiç depremsiz, hiç çatlaksız, hiç intizamsız hareket etmeyen bir dünya yaratabilirdi. Yerin altına bu bombaları, yerin altına bu fayları koyan, bizzat kendi iradesiyle koyan bir zattır Cenab-ı Hak. Sonsuz rahmet ve merhamet sahibi olduğu halde, sonsuz şefkat sahibi olduğu halde neden bu musibetlere müsaade ediyor? Niye insanların başına bunlar geliyor? Bu nokta çok önemli. Demek çoğu insan bu manayı anlayamayabiliyor, idrak edemeyebiliyor. Ya o masum çocukların suçu ne? Kolonların, kirişlerin altında eziliyorlar, can veriyorlar, çığlıklarla ölüyorlar. Allah'ın merhameti, şefkati buna nasıl müsaade ediyor diye haşa şeytan da o noktadan girip bizi Allah'a, onun hikmetine itiraz etmeye, Allah'a isyan etmeye sevk edebiliyor.
Öyleyse bu hadisenin manasını, hakikatini idrak etmek icap ediyor. Rahmet-i ilahiye buna nasıl müsaade etti? Acaba bu hadisenin altında yatan sebep nedir? Bunları tek tek tahlil etmek gerekiyor. Birileri çıkıp da bu millete az bile işte insanlar insanlıktan çıktı, her türlü zulüm, her türlü ahlaksızlık ayyuka çıktı, bu musibet onun neticesi diye haşa böyle bir Müslüman idraki, böyle bir Müslüman anlayışı olmaz. Müslüman her zaman faturayı kendine keser. Benim yüzümden oldu, benim hatalarımdan dolayı. Hatta hatta bizim gençliğimiz, bizim nesillerimiz günaha giriyor, onlar isyan ediyor, onlar Cenab-ı Hakk'ı gadaplandırıyorsa o bile benim yüzümdendir. Çünkü ben nesillerime sahip çıkamadım. Ben kendi derdime düştüm. Kendi dünyamın derdine düştüm. Bu nesillere dinimi, davamı anlatamadım. Hakkıyla sahip çıkamadığım için bunlar bu haldeler diye faturayı hep kendimize kesmek gerekiyor. Sonra musibet şerri mahz olmadığından, öyle diyor. Çok önemli bir nokta bu. Musibet tam şer olmadığından, nasıl soğuğun her derecesinde bir derece hararet, sıcaklık var, musibetin de her nev'inde bir derece nimet ciheti var. Yani bu musibetin kaybettirdiklerini bir tarafa koyun, bir tarafa da kazandırdıklarını koyun. Canlarımız gitti, mallarımız gitti, insanların psikolojileri bozuldu, değil mi? Ortada müthiş bir fecaat oldu. Bunlar bizim kaybettiklerimiz. Buna mukabil kazandıklarımızı sayalım. Cenab-ı Hak göçük altında kalanları şehit olarak kabul etti. Belki ömür boyu yaşasa şehadet rütbesini kazanamayacaktı. Belki bu makamı kazanmak için çok yıllar ibadet etmesi gerekecekti. Ha, belki de Allah muhafaza ahiretini kaybedecekti. Ama kestirmeden bir musibet geldi, şehadet rütbesini kazandırarak, ona şehadet rütbesini hediye ederek gitti. Mallar zayi oldu, binalar yıkıldı. Onları da en makbul sadaka nevinden Cenab-ı Hak kabul ediyor. Normalde yaşasaydık belki böyle bir sadaka veremeyecektik. Yani fani malımızı bakiye çeviremeyecektik. İşin bir de bu tarafı var. Şimdi bir de ehli imanın birbiriyle kaynaşmasına, kucaklaşmasına vesile oldu ki şu memlekette bizi birbirimizden koparmaya çalışan Türk, Kürt, Alevi, Sünni, Laz, Çerkez diye bizi etnik kültürlere, etnik ırklara ayırıp da parçalayıp yutmaya çalışan mihrakların oyunlarını bozdu elhamdülillah. Ve bizi birbirimize yeniden kucaklaşmaya, yeniden kardeşlik ahdine, yeniden birbirimizle canımızı, malımızı paylaşmaya sevk etti. Bir de işin bu tarafı var.
Yani topyekün herkes canla başla birbirini kucaklayıp herkes birbiriyle adeta yeniden bir kardeşlik akdi yaptı. Bu da işin bir tarafı. Kazandırdıklarını sayıyoruz. Bir de ehli iman adeta birbirine karşı hissetmesi gereken çok duygular, çok fedakarlıklar, çok şefkatler, çok merhametler vardı ve bunları hissetmiyordu. Hepimizi heyecana getirip hepimizdeki çok şefkat madenlerini, çok fedakarlık duygularını, çok kahramanlık duygularını uyandırdı, inkişaf ettirdi. Yani hepimizi yeniden insanlık namına canlandırdı, heyecanlandırdı. Bu da ayrı bir kârı, ayrı bir kazancı bu işin. Musibetin demek ki her tarafı şer değil, her tarafı acı değil, her tarafı kayıp değil. Kışın çok şiddetli karın, fırtınanın, musibet gibi görünen o dehşetli, şiddetli zemherinin arkasında haşmetli baharlar saklıdır. Demek musibet şerri mahz olmadığından her musibetten bir saadet doğar. İnşallah biz ümidimizi yitirmeyeceğiz. Yani bu depremden daha büyük bir deprem, bu depremin kaybından daha büyük bir kayıp bu milletin şevkini, ümidini yitirmesidir. Allah muhafaza, biz ümidimizi yitirirsek alemi İslam yıkılır, alemi İslam çöker. Biz şevkimizi kaybedersek bu dava iflas eder. O yüzden asla bu musibetler bizi yıkmayacak. Budanan bir ağacın daha gür vaziyette sürdüğü, daha gür vaziyette canlandığı gibi biz de inşallah hep beraber et tırnak gibi olacağız. Aradaki uhuvvetimiz bu musibetle tesis edilmiş olup yeniden meydana çıkıp inşallah daha güzel günlere beraberce yürüyeceğiz. Cenab-ı Hak inşallah o günleri görmeyi nasip etsin. Bu musibetlerin başımıza gelmesine sebep olan, vesile olan günahımızdan, kusurumuzdan, isyanımızdan hep beraber tövbe edeceğiz. Bu bedel çok ağır oldu. Bu bedel çok dehşetli oldu. Bedel ne kadar ağırsa o bedelin karşısındaki mükafat da o kadar büyüktür. Çünkü diyor ki musibet mukaddime-i mükafattır. Yani musibet dediğimiz aslında nedir? Bir günahın, bir kusurun cezası aynı zamanda da büyük bir mükafatın da başlangıcıdır, mukaddimesidir, habercisidir. Zaaf-ı imandan, iman zafiyetinden kaynaklanan çok musibetlerin, çok belaların inşallah telafisi için imanlarımızı kuvvetlendirip, nasıl düşmanla savaşırken ordu topla, tüfekle, kılıçla savaşırken arkada da dua ordusu onlara himmet eder, moral verir, kuvvet verir. Cenab-ı Hakk'ın inayetini, himayetini, şefkatini celbederdi. Şimdi bununla beraber bazı sualler, bazı şüpheler, bazı vesveseler insanların kafalarını karıştırıyor. Şimdi işin şu tarafı var. Rahmet-i ilahiye, merhamet-i ilahiye, adalet-i Rabbaniye buna nasıl müsaade etti?
Neden müsaade etti? Şimdi insan dünyaya keyif etmeye, lezzet almaya, dünyada güzel bir hayat geçirmeye gelmedi. Dünya bir imtihan meydanı. İmtihanda devamlı sorular ve sorunlar çıkar ve imtihan bizim derecemizi, kıymetimizi, layık olduğumuz yeri belirler. Şimdi Cenab-ı Hak Kur'an'ında ifade etmemiş miydi? Sizin biraz malınızdan, biraz canınızdan imtihan edeceğim diye. Şimdi adeta korkuyla, mal zayiatıyla, can zayiatıyla ağır bir imtihandayız. Hemen bu mevzuyu okurken, bu mevzuyu anlatırken çok insanların kalbine, kafasına gelen bir, bir soru var. Adam diyor ki ya diyor siz de her şeyi dinle, İslamiyetle ilgilendiriyorsunuz. Yani bunun ne alakası var Allah'la, peygamberle, dinle? Bu bir doğa hadisesi, bir fay hattı kırılması diye. Şimdi bununla alakalı şurada bir ifade var. Diyor ki zelzele küre-i arzın içinde inkılabat-ı madeniyenin neticesi olduğunu ehli gaflet inşa edip adeta tesadüfi ve tabii ve maksatsız bir hadise nazarıyla bakarlar. Bu hadisenin manevi esbabını ve neticelerini görmüyorlar ta ki intibaha gelsinler. Bunların istinad ettikleri maddenin bir hakikati var mıdır? El cevap, dalaletten başka bir hakikati yoktur. Çünkü şimdi ifade çok enteresan. Yani olayı bir tabiat olayı, bir doğa hadisesi olarak gösterip haşa ya bunun Allah'la ne alakası var, dinle ne alakası var, Kur'an'la ne alakası var, siz de her şeyi Kur'an'a bağlıyorsunuz diyenlere biz de şunu söylüyoruz. Siz de her şeyin Allah'la alakasını, Kur'an'la alakasını, İslamiyet'le, dinle alakasını koparıyorsunuz. Tabii ki doğrudan doğruya alakası var, olmaz mı? Yani ben şimdi Selimiye Camisi'ni anlatsam, Sinan şöyle yapmış, Sinan böyle yapmış, Sinan şurasını böyle yapmış, şurasını şundan yapmış falan desem, birisi çıkıp dese ki ya sen de her şeyi Sinan'a bağlıyorsun canım, ne alakası var dese ne kadar komik bir duruma düşmüş olmaz mı? Niye? Çünkü Sinan yapmış, tabii ki Sinan'la alakası olacak. Her taşında Sinan'ın izi var, eseri var, planı var, projesi var. Başka kiminle irtibat kurduracağız? Kiminle bağlayacağız başka? Tesadüfi tabiat olayları sonucunda olmuştur mu diyeceğiz? Aynı onun gibi. Şimdi düşünün mesela her insanın simasındaki farklılık aslında bu simadaki hücrelerin, atomların, zerrelerin diziliş farklılığıdır. Mesela şu her kitabın farklılığı nereden kaynaklanıyor? Aynı yirmi dokuz harf var ama farklı farklı manaları ifade etmek için farklı farklı şekilde dizildiğinden dolayı farklı farklı kitaplar ortaya çıkmış. Bütün insanların parmak izleri ne kadar farklı mı? Farklı farklı dizilişten dolayı farklı farklı parmak izleri çıkmış. Göz retinasına kadar bütün insanlar farklı. Ha nedir bu?
Yani atomların dizilişlerine ve hareketlerine kadar onun iradesiyle olsun, onun kastıyla olsun, hiçbir tesadüf olmasın. Kainattaki bütün ağaçların, bitkilerin hepsinin yaprakları farklı farklı, hep irade-i ilahiye ile, kast-ı Rabbani ile olsun da koca küre arzın, dünyanın hareketi, zelzelesi, milyonlarca insanları etkileyecek bir hadise haşa Allah'tan habersiz tabiat ve doğa olayları sonucunda tesadüfen olsun. Hiçbir akıl, hiçbir mantık bunu kabul eder mi? Kainattaki en küçük hareketi kendi haline bırakmayıp da iradesiyle müdahale eden yaratıcı, koca dünyanın milyonları etkileyen bir hareketini kendi haline bırakmış, tesadüfen tabiat olayları sonucunda olmuş diye ifade etmek ne kadar akıldan, mantıktan uzaktır. Ya ama fay hattı yok mu? Yerin altında lav patlaması, sıkışmalar, enerji birikmesi yok mu? Var. Onları inkar etmiyoruz. Bilimsel buluşların, bilimsel ifadelerin tamamına katılıyoruz. Ama bu icraata dokunan, bu icraatı tetikleyen, bu icraatı düzenleyen, bu düzeneyi kuran biri var. Kendi kendine tesadüfen olma ihtimali yok. Yani mayınlar patlıyor şimdi. Ya tesadüfen bir mayın patladı. O yerin altına o mayını yerleştiren birisi olmasaydı, o düzenek oraya kurulmuş olmasaydı o mayın patlar mıydı? O mayını oraya yerleştiren biri var. Onun gibi. Şimdi bakın ne diyor. Çünkü her sene elli milyondan ziyade münakkaş, muntazam gömlekleri giyen ve değiştiren, küre arzın üstünde binler envaın bir tek nevi olan, mesela sinek taifesinden, hadsiz efradından bir tek ferdin, yüzer azasından bir tek uzvu olan kanadının kast ve irade ve meşiyet ve hikmet cilvesine mazhariyeti ve ona lakayt kalmaması ve başıboş bırakmaması gösteriyor ki, değil hadsiz şuurun beşiği ve anası ve merci ve hamisi olan koca küre arzın ehemmiyetli ef'al ve ahvali, belki hiçbir şeyi cüz'i olsun külli olsun irade ve ihtiyar ve kast-ı ilahi haricinde olamaz. Bir sinek kanadının tanziminden değil mi hariç kalmayan, sinek kanadının tanzimine kadar iradesiyle idare eden bir Allah, küre arzın hareketini, küre arzdaki sarsıntıları ihmal etme, onlarla ilgilenmeme, onlara müdahale etmeme ihtimali düşünülebilir mi? Fakat kadir-i mutlak hikmetinin muktezasıyla zahir esbabı tasarrufatına perde ediyor. Zelzeleyi irade ettiği vakit bazen de bir madeni harekete emredip ateşlendiriyor. Haydi madeni inkılabat dahi olsa yine emir ve hikmeti ilahi ile olur, başka olamaz. Bu dünyadaki Allah'a ait olan adet, Cenab-ı Hakk'ın hikmeti, adeti devamlı sebepleri icraatında kullanır. Ta ki imtihan böyle gerektirir. Acaba insanlar sebeplerden mi bilecek, Yoksa bu sebeplerin arkasında asıl kudret sahibi olan, asıl iş yapan, iş başında Cenab-ı Hakk'ın kudretini, kuvvetini tanıyacak, anlayacak, idrak edecek mi diye bizi imtihan eder. Biz şimdi bir elmayı görünce elmanın asılı olduğu ağacı, ağacın arkasındaki toprağı, toprağın arkasında suyu, havayı, güneşi, bütün sebepleri düşünüyoruz. Bu sebeplerin hiçbirinde akıl yok, şuur yok, ilim yok. Çoğu cansız maddeler olduğu halde ortaya çıkan sanatta ilim var. Görerek yapılmış, bilerek yaratılmış, mucizevi bir yaratılış var. Öyleyse ne diyoruz? Bu icraat, bu sanat, bu meyve bu sebeplere ait olamaz deyip sebepler perdesini aralayıp Allah'ı buluyoruz. Allah'ı bulduğumuz zaman ona iman etmiş oluyoruz. Aynı onun gibi Cenab-ı Hak da bizden sebepleri aralamamızı istiyor. Asıl iş başında icraat yapan bizzat Allah'ın kendisi olduğunu bilmemizi ve bulmamızı istiyor. Bazıları diyor ki ya acaba işte Amerika mı yaptı bunu? Sismik aletlerle yer, yerin altındaki madenleri patlattı, şöyle oldu, böyle oldu. Kim yaparsa yapsın, İster kasti olsun, ister suikast olsun, ister tabiat ve doğa olayı diye ifade edilen fay hattı kırılması olsun, hangi sebep olursa olsun hepsinin arkasında Cenab-ı Hak var. Onların bir planı olabilir. Onların bir suikastı olabilir. Ama onların hepsinin planları ilahi projenin bir parçasıdır. Haşa onlar Allah'tan habersiz bir plan, bir proje yapmış olma ihtimalleri yok. Allah ilmi mutlak sahibidir. Her şeyden hakkıyla haberdardır. Onlar ancak Allah tarafından kullanılır. Zalim Allah'ın kılıncıdır. Onunla iş yapar, icraat eder. Onunla intikamını alır bazen. Sonra döner ondan intikam alır diyor. Yani demek ki yerin altındaki fay hattını kullanan, bazen zalim insanları kullanıp laboratuvar ortamında bir virüs ürettirip insanlığın üzerine saldırabiliyor. Bazen öyle, bazen böyle ama bütün sebeplerin tamamı ilahi iradenin altındadır, tahtındadır. Haşa! Cenab-ı Hakk'ın izni olmadan yaprak dahi kımıldayamaz diye ayet var. Biz de inşallah bu musibetlerle bir taraftan yetkililer savaşırken bir taraftan hep beraber el ele verip o can pazarında insanları kurtarmak için çalışırken biz de inşallah arkadan hep beraber dualarla yardım edeceğiz. İnşallah dua edin, biz de biraz sonra Hatay'a doğru yola çıkacağız. Hatay'da olayın bizzat yerine varıp oradan yardımları, sizin bize ulaştırdığınız yardımları inşallah insanlara ulaştırmaya çalışacağız. Hep beraber herkes seferber olacak. Bu taş hep beraber kalkacak inşallah. Çünkü ağır bir musibet var, şiddetli, dehşetli bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı, bu musibeti hep beraber aşacağız. Şevkimizi, gayretimizi kaybetmeyeceğiz inşallah.